Hipokampüsün dört milimetre yanında.
Oradayım, bir şey yok.
Daha orada değilsiniz hocam. Biraz daha devam edin.
Gördüğüne emin misin? Burada.
Alabilir misiniz?
Sanırım.
Merhaba anne.
Merhaba kuzum.
Zeynep, gel bak sana ne anlatacağım. <laughs> Mehmet Ali kazandığı paraları nereye savuruyor dersin?
Vallahi bana savurmadığı kesin, o yüzden hiç ilgilenmiyorum.
Bir dakika ya, bir dakika.
Sakın, sakın lütfen.
Bir oyunda level atlamak için can satın alıyor biliyor musun?
Ne? Ben artık oynamıyorum, yoksa geçerim seni. Sana be.
Bir dakika ya, ne oluyor? Bir... Sen de mi o oyundan oynuyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Aynı level'daydık da birileri sindirememiş belli ki.
Ya böyle ayaküstü oynadım. İki ameliyat arası atıverdim ya.
Ya ayaküstü can satın alacak kadar.
Ben daha fazla burada durmak istemiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Beni de bırak.
Bir şey söyleyeceğim bana bak, altmış altıya geçtim. Gece yetişsene bana.
Yemin et.
Yükle yetiş.
Var ya bu akşam sen dur bak ben seni ne yapıyorum.
Baksana baksana baksana.
Ya siz ciddi misiniz gerçekten?
Orada olmaz.
Ne yapıyorsun? Hadi. Vakit geldi hadi.
İşim var benim.
Tansiyon mu ölçüyorsun? Hadi gel. Elif de Burcu oluyor.
Evet. Sen git.
Gelmeyecek misin?
Sen git doktor. Meşgulüm ben.
Tabii kaçıyorsun. Aa. Ha bu arada cerrahın raporunu okudum.
Ee?
Pıhtı amigdalanın yakınında bir yerde değilmiş. Yani korku hissetmekle ilgili beyninde bir sorun yokmuş Elif'in.
Yani?
Yani demek istiyorum ki Elif cesaretini hastalığından değil yüreğinden alıyormuş.
Evet yanılmış. Bir melek o. Hayat ona acıdan başka bir şey vermese de küçük bir melek. Hatta fedakar bir melek. Bak annesi bir yıl daha ağlamasın diye yapmayacağı bir şey yok. Neredeyse ağlayacağım ben de. Mutluluktan. Tamam oldu mu?
Elif senden çok daha fazla zevk alıyor hayattan. Yaşamayı seviyor, annesini seviyor. Dahası sevgisini gösteriyor.
Aferin ona.
Aferin tabii. Bak nasıl aldı Emre'den istediği öpücüğü. Sen mesela soruyorum sana, sen en son ne yaptın kendini mutlu etmek için?
Benim acelem yok. Doktor. Zamanım bol.
Vallahi o işler hiç belli olmaz doktor. Belki Elif senden daha fazla yaşar.
Bu da sana hediyem olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, belki gerçek kelebekleri görmek istersin diye prenses.
Öpücük yok. Israr etme.
Hava çok güzel. Yürüyüşe çıksana.
Uzun yürüyüşler bana göre değil. Kapito. Hadi git artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.